Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Yanımda Serhat var. Ama o şu an oyundaki sesi duyamıyor. Çünkü kulaklık bende olduğu için. Şey kulaklığı olsaydı, kablosuz kulaklık olsaydı Serhat'a bir tanesini verirdim. O takardı. Ben de bir tanesini takardım. Öyle ses gelirdi. Güzel olurdu ama yok maalesef. Kanka girelim mi?
Gerek.
Bence ilk önce kasılalım.
Arkadaşlar öbür videoda Semih banlanmıştı.
Evet, sohbetten 2 saat banlanmıştım. Slash warp. O 4. bölümdeydi. Kasalar. O 4. bölümdeydi. 4. bölüm mükemmel. Oğlum Yusuf D'ye falan diyordum ya. Çok güzeldi. Oğlum ben kasalara niye gittim? Ham madde diye yazacaktım. Arkadaşlar biraz şey. Ha burası VIP. Şurası şey olması lazım. Ha, tamam burası bütün oyunculara, tamam.
VIP mi oluyor?
Şey oluyor ya. VIP olanlar girebiliyor sadece oraya.
VIP nasıl yani? Nasıl oluyor?
Bilmiyorum ki valla ben de. Ben de bilmiyorum valla nasıl olunduğunu. Şimdi 1000 tamam, hala tam 1000.
Arkadaşlar Semih yaptığımızda burada 1000 yapmıştık.
Evet. Arkadaşlar belki Serhat'ın sesi gelmeyebilir. Belki kanka şeye bağlıdır. Direkt benim sesim kulaklığa vardı. O yüzden belki senin sesin gelmiyordur. Olursa bir dahakine farklı çekelim.
Evet.
Evet, kulaklık olmaz bende. Sadece tek başıma çekerken kulaklık yaparım. Haydi bayağı bir kazanım kazanım. Arkadaşlar şimdi neden ilk başta maddeyle katılıyorum? Çünkü arkadaşlar şimdi şeye gidersen mesela gittim ya savaşmaya. Öldüm, eşyalarım gitti. 57 dakika yapamıyorum. Abi 1200 oldu.
İyi. 2000 yaparız.
2000 yaparız. Ben bayağı bir ha orada 1250 vardı ya hedef. İşte onu yapacağım.
Tamam, şu an bayağı biliyorum.
Arkadaşlar Box PvP'ye güncelleme geldiği için artık giremiyorum.
Evet, onu önceki videolarda söylemiştim. Ya vallahi ben bir daha 1.90 falan yüklemem vallahi arkadaşlar. 1.21.71'de kalırım. Allah Allah ya.
Arkadaşlar Trap PvP videosu gelsin gelsin demeyin. Daha çünkü 1.90 yükleyemeyiz.
Ay trap PvP değil, box PvP işte. Ama o kadar güzel değildi bence. İlk başında bir çok sevildi, daha da sevilmedi. Bir trap PvP bence daha fazla seviliyor bu arada. Aa,
Trap PvP yapmazsak Trap PvP gelsin, Trap PvP gelsin.
envanterim doldu. Bağlarını atacağım o zaman.
Tamam.
Oo. Hocam bana geri geliyor. Envanterim dolu diyor. Aa, hocam atmaya çalışıyorum zaten ben. Sen ne diyorsun? Hayır.
Hayır. Hayır. Aldım alıştım.
Neden?
Kadıköy Boğazı diyor ya.
He.
Hayır. Aldım alıştım.
<coughs> Fırlatacağım şunları, bunları fırlatarak. Birazcık yer açayım. Daha bu son, bu da son. Daha da yer açma. Dur. Ama Box PvP bence o kadar da. Ben seviyordum ama ben arkadaşlar bence siz sevmiyordunuz. Çünkü o kadar izlemiyordunuz ki. Full
Arkadaşlar hem Box PvP'de çok kişi olur, çok kişi oluyor.
her zaman arkadaşlar öğlenle falan işte biz okula gidiyoruz, okuldan geliyoruz. Çok kişi oluyor, sadece sabahları bir az kişi oluyor. O yüzden girmeye zamanım kalmıyor.
Bir de herkes öldürüyor fakirleri falan.
Giremiyorum. Evet. Biz fakir değiliz ama bizi de öldürebiliyorlar tabii. Benden daha üst seviyeler var yani.
Arkadaşlar ben oyuna Simil'de başladığımda fakir olarak başladım.
Evet.
Ve hep beni öldürmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar siz de bilmem ama belki siz 1.21.90 arasıyla 1.20.111 arası yükleyip Box PvP'ye girebilirsiniz. Onu zaten biliyor olmanız lazım sizin. Ya yaz yaz ben senin yazıyorum ya.
Kaç oldu?
Daha az kaldı.
2000.
1200'e az kaldı.
Hadi ya hocam paramı ver benim. Hocam paramı ver benim. Lan paramı versene. Yeter artık.
Hadi gözüküyor zaten.
Hadi. Hadi. Oğlum paramı ver bak. Lütfen bak. Abim lütfen paramı ver. Hadi. Paramı ver lan benim.
Bu parayı verene al 2500.
Hadi paramı ver lan benim. Kaç arttı şu an? Ha! Hayır. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
1179.
Bir dahaki gelişmeye kadar.
1079 şeyimiz var.
43 saniye kalmış. Neyse yapalım.
Yaparız yaparız yaparız.
Bas. Envanter doldu.
Envanterimiz. Daha 20 saniye var hadi ya.
O da hocam. Envanterim doldu. Tamam.
Biraz daha iksir at.
Harbi ya. Biraz daha ekstra atayım.
Çoğunlukla iksirim var zaten.
Bayağı var. Tamam bu yeter. Şeye kadar değil mi?
Bitti.
Tebrikler. Görevi bitirdiniz. Ve kalıcı 2. Dur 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 dur. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Diyor ki tebrikler, görevi bitirdiniz ve kalıcı hız 2 ve kuvvet 2 efektleri kazandınız. Madenlerin ödemesi yapıldı. 121.90 para hesabınıza eklendi. Bakayım. Oo tamam arkadaşlar. Yaptık işte bu. Oo şuna bak, bayağı hızlıyım. Şimdi o zaman gidebiliriz. Her zaman hız ve kuvvet kalıyor.
Evet.
Bu çok güzel. En azından yumrukla belki birilerini birazcık öldürebilirim. Değil mi?
Birazcık ama.
Hayır ben... Hayır! Bu orta benim belam bu arada.
Senin belası tabii.
Evet. Ben şey yazacağım. Slash warp kasalara yazacağım. Bir daha buraya düşürmeyeceğim.
Hı hı.
Hayır! Hocam! Seni öldüreceğim lan şimdi. Geliyorum Buraya. Gel lan buraya. Bak. Oğlum. Artık bende hızlı ve güç var lan.
Dedikten sonra seni. Trap yüzüne hoş geldin. Hoş buldum. Hoş bulmadım.
Aa, Yusuf de, Yusuf de, Yusuf de, Yusuf de. Kanka hani Ludra sayesinde bir şarkı çıkarmıştım. Derdinle dostum, derdinle dostum. O var ya mükemmelle. Diyorum wow! Wow! Oha, orada birisi var. Oh! Oh, sıra ya güzel bu. Oh!
Zaten Londra'da gelsin.
Hadi.
ATM'de gelsin.
Evet, ATM'de gelsin.
Yerlere gitsin. <laughs>
Harbi. Onlarla biz ortalığı karıştıracağız abi. What yo? What?
Birisi Yusuf T'ye geldi.
<coughs> Evet.
Acaba Yusuf da o Yusuf T mi acaba? Bence o Yusuf T'dir.
Evet kanka, o Yusuf de. Kilit dostum kadar koşun martısın baksın. Nesin ya sen?
Yunanistan diyeyim. Acil servisteydim çünkü ölmüştüm. Yani 26 saniye içerisinde düzeltti.
Birazdan Yusuf T'ye yazacağım. Ortalığı karıştıracağım.
Gel gel lan buraya. Arkadaşlar Yusuf T. Tuvalete gittim yani çişini yapmaya gittim mi? Hani bebeksin ya. Poponu sildin mi? Ha? Evet.
Dur yazacağım ki Yusuf T'ye. Yusuf T niye beni öldürüyor ya? Git Reos'u öldür yazacağım. Reos'la onun arasını karıştıracağım. Yusuf.
Diyecekler ki lan ben ne alaka?
Abi bak öncekinde de benimle alakalı işte. Yusuf T niye beni öldürüyorsun? Öldürüyorsun.
Leon
Git
Reos
Reos'u R U R dur R Reos'u öldür.
R O O R
Dur. Yusuf de niye beni öldürüyor? Git Reos'u öldür.
Hani tamam boş.
Aztek de iyidir. Otomatik. Tarap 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 bölgesi.
Hayır.
Trap bölgesine, trap bölgesine.
Aa, bana bir şey yazdı. Bana bir şey yazdı. Dedi ki bana dedi ki Allah'la kanka git başkasıyla dalga geç. Ne diyor ya oğlum? Ne diyor oğlum?
Nerede?
Bak görüyor musun?
Ben buradasın.
Hayır o değil, o değil kanka. Allah'la kanka git başkasıyla dalga geç. Ne diyorsun oğlum diyor.
Yusuf etrafı basarlarsa
Dur yazacağım ki ya tamam aşkım.
aşktan yaz.
Ya tamam aşkım. Yusuf T.
Şimdi devam.
Ne diyor lan diyor lan. Ne? Biz sevgili değil <laughs> miyiz? Yusuf de. T.
Şimdi
Dur, hayır. Dur. O alttaki soru. Senle biz sevgili değil miyiz Yusuf de.
var
Hayır Yusuf de.
kulağıma alırım tek.
Dur oğlum onları oku. Yusuf de.
Keşke kelime uzatabilsek ya.
Aşkım. Gel buraya, gel buraya.
Buraya.
Soru işareti. Yusuf değil aşkım, gel buraya bu.
Arkadaşlar bu sunucu Bayram Ali abim varmış.
Evet, ben dedim. Ne diyorsun lan? Kes oğlum bak destek atacağım. Yo. Dur ya. Yo. Dur. Yo yo. Yo. Yo.
Yoo. Yoo.
Yo. Yusuf. Neredesin? Neredesin aşkım? Hatta şöyle aşkım. Gel buraya. Love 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 love. Yusuf Neredesin aşkım? Gel buraya. What you? What the wallet? Allah'la. Oh, Allah'la, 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 Allah'la alakalı, Allah'la, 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 tamam. Kiri Kor 2. Ya ay Musti yazmış, Musti pardon, Musti 81 yazmış ki Allah'la ne diyorsun lan sen?
Şurada.
Bak Yusuf dur şey Musti 81 okuyorum. Yusuf da ben almadım gitmiş verdim geri. Yusuf T'yi okuyorum. Ya dün kestim bir susmadı. Ne diyorsa bu? <laughs> Diyorsa bu. Diyor.
Allah.
Ya. Canım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya dur ya. Gel.
Ya. Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada gerçek anlamda demiyorum. Canım aşkım ne diyorsun ya?
Kız ne alaka?
Gel öpüşelim.
Kız ne alaka?
Dur.
ATV oyunu.
Ha dur. Yazmış ki. Dur. Ay, gel gel ne diyorsun? Gel güzel yazmıştım. Oğlum hani? Nerede?
Kaç değil mi?
O be etiketledi diyor. Daha şurada etiketleniyorsun. Ya diyor ki bir susmadı ne diyor Hasan bu falan dedi. Arkadaşlar durun ya. Bunu baktı. Allah'la mute yemek istemiyorsan sus bebe.
Sen şundan o bebe.
Ulti.
Sen şundan o bebe.
Ya. Ya aşkım ya. Beni üzüyorsun. Üzüyorsun. Aha. Senle öpüşeceğiz. Öpüşeceğiz.
Gerçek anlamda değil.
Evet. Hocam etiketleniyor, etiketleniyor.
Şimdi krizi geçiriyor Yusuf'ta.
Hey Yusuf da öldürmüş.
Yusuf değil. Aşkım.
Daha senle öpüşeceğiz.
Daha yapışıyor.
Gel buraya, buraya.
Gel buraya.
Lütfen.
Lütfen. Gel buraya.
Yeter artık. Yeter artık.
Lütfen yeter artık. Yere artık. Yere artık yazın. Lütfen yere artık.
VS gelecek varsa slash warp trap. Slash warp.
Ne yazdın?
Slash warp trap yaz.
Ne oluyor? Sohbet.
Dur. Ne yazdı bana, ne yazdı, ne yazdı? Ne yazdı dur.
Biraz ATM yaz ya. ATM mi?
Yusuf da Allah'la sus, destek atacağım, son uyarım. Ya tamam.
Ya tamam.
Aşkım. Canım benim.
Oyun böyle. Ya yamam gerçek anlamda değil.
Evet. Nerede bu canım benim. Dur. Yusuf da S, J, S, J, S. Ama bana yazmamadı. Başka bir şey biliyor. Aha şurada PvP var. 3 kişi. Canım acıdı.
Aşkım.
Dur. Ya aşkım neden beni öldürüyorsun?
Yusuf da tek atıyor lan. Bize tek atıyor.
Tamam dur. Ya Yusuf da beni niye öldürüyorsun ya?
Git ATM'yi
Ya dur. Ya Yusuf T. Yusuf T. Niye beni öldürüyorsun? Niye beni öldürüyorsun?
git.
Öldür. Hayır öldürüyor. Canım aşkım. Canım. Aşkım. Uf. Canım. Benim kaslarını göster. Sen. Ya Yusuf da niye beni öldürüyorsun? Canım aşkım. Canım benim kaslarını da göster.
Bir şey söyleyeceğim. Kesin bayağı bir sinirli bir şey yazacak. Durun arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
O zaman sana takıyorum ha ben.
Hayır takma takma. Bak ya. Hala adam bu şey Çünkü takma sakın daha gösterdiğim gibi.
Ses nasıl lan? Aa, abla öyle mi?
Evet. ATV'yi boş ver.
O biraz dinlensin diyorsun.
Evet. Ona da gelecek maskara.
Bura kırmış lan bu.
Boş ver oğlum. Kaç yıllık?
Kaç yıllık?
Evet.
Kaç yıl? 2 yıl.
2023'ten bu farklı.
2023'te mi aldın?
Evet.
Biz 2026'dayız neredeyse. 2026 3 yıl olacak.
Evet. Ne olacak?
Arkadaşlar bu 3 yaşında. Koltuk. Benim koltuğu 3 yaşında. Değil mi? Ama aldığında 3 yıl. Siz bunun doğum gününü yaptınız mı? Ha, yazık. Niye yapmıyorsunuz?
Ay bu günü yapıyorduk.
Hacmini yapıyordu.
Ama bunu ki neden yapıyoruz? Canlı değil.
Canlı.
Ben bir tane. Aa, kaç dakika olursa arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.